Bilgili sevgili maceracı, eğlenceli. Hoppili hoppili hoppili. Hoppili.
Merhaba arkadaşlar, ben Hoppili. Bugün sizinle Ankara One Tower A V M'deki Joyport oyun alanındayız. Peki birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Arkamda gördüğünüz kum havuzunda hep birlikte oynayacağız. Hadi, hadi beni takip edin. Arkadaşlar, şu kum havuzunun güzelliğine ve büyüklüğüne bir bakın.
Oh, wow.
İçinde ne kadar çok oyuncak var. Hadi gelin hemen girip oynayalım. Ama önce ayakkabılarımızı çıkarmalıyız. Çünkü bu havuzun bir kuralı var.
Harika.
İçeri çoraplarımızla girmeliyiz.
Wow.
Hadi beni takip edin.
Aha.
Baksanıza arkadaşlar, arkamdakilere bir bakın.
Oh, wow.
Ne kadar çok oyuncak var. Hadi hemen öğrenmeye başlayalım.
Harika.
Bakın, bu kırmızı bir kamyon.
Oh, wow.
Arkadaşlar, içinde ne kadar çok oyuncak var. Bakın, kırmızı bir gemi. İçine kum koyup şeklini çıkarmayı deneyebiliriz.
Harika.
Kumu dolduruyorum. Hadi deneyelim. Arkadaşlar, dağıldı. Bir sonrakine geçelim. Bakın, sarı bir el arabası.
Harika.
Üstelik içinde sarı bir tırmık bile var.
Hmm.
Bakın, bu kumu düzeltmemize yardımcı oluyor. Arkadaşlar, bir el arabası daha var. Ve içinde sarı, yeşil iki tane kürek var.
Harika.
Biri küçük, diğeri daha büyük. Bakın arkadaşlar, sarı kocaman bir kamyon. Hem de siyah bir kasası var.
Oh, wow. Harika.
Arkadaşlar, bunun da içinden mavi ve sarı bir tırmık çıktı. Bakın, az önceki gibi. Bunlar da toprağı düzeltmemize yardımcı oluyorlar. Yani kumu.
Hmm.
Bakın, yeşil bir traktör. Bir, iki, üç, dört tane yuvarlak tekerleği var.
Harika.
Arkadaşlar, şu gemiye bakın. Üst kısmı sarı ve alt kısmı mavi. Çok güzel değil mi?
Evet.
İnanmıyorum. Üç tane el arabası oldu. Üstelik üçü de sarı.
Harika.
Arkadaşlar, içinden yeşil bir kalp çıktı. Bakın şuna. Bu da farklı bir el arabası. Kırmızı ve sarı bir tutma yeri var. Üstelik aynı renkte kırmızı bir tırmık da var içinde.
Şahane.
Bakın arkadaşlar, bu da buldozer. Hmm. Önündeki sayesinde karşısına çıkan kumları hemen yok edip kendisine yol açabiliyor. Ve sarı renk. Dört tane de yuvarlak tekerleği var.
Harika.
Bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar, kum havuzu ile ilgili yaptığımız şarkıyı dinlemeye hazır mısınız?
Hop hop zıpla, havuza atla. Pembe toplar uçuşur etrafa. Yuvarlan, yuvarlan, kahkaha dolsun. Oyun parkı neşeyle coşsun. Legolarla yapalım bir kule. Sarı, kırmızı, maviyle. Kat kat koyalım yukarıya. Göğe uzansın sonunda. Kaydıraktan kayalım birlikte. Tünellerden geçelim, çıkalım eğlenceye. Hop hop zıpla, havuza atla. Pembe toplar uçuşur etrafa. Yuvarlan yuvarlan, kahkaha dolsun. Oyun parkı neşeyle coşsun. Hop hop zıpla, havuza atla. Pembe toplar uçuşur etrafa. Yuvarlan yuvarlan, kahkaha dolsun. Oyun parkı neşeyle coşsun.
Arkadaşlar, kum havuzu ile ilgili yaptığımız şarkıyı beğendiniz mi?
Harika.
Arkadaşlar, hadi gelin bu oyuncaklarla bir oyun kuralım.
Harika.
Ama önce bu mor çatılı evi tanıyalım mı birlikte?
Evet.
Bakın, üçgen şeklinde mor bir çatısı var. Ve çatının altında üç tane kalp var. Bir, iki, üç. İkisi küçük, diğeri büyük. Arkadaşlar, bakın burada da sarı bir kalp var. Arkadaşlar, bu size bir yerden tanıdık geliyor mu? Bakın, mavi ve sarı. Hoppili'nin renkleri. Mavi ve sarı renkli bir kale.
Bakın burada aynısından bir tane daha var. İki tane kale. Evin içini keşfedelim mi? Bakın iki kapaklı bir pencere, hem de pembe renk. Arkadaşlar bunlar da ne? Bakın deniz canlıları. Mavi bir deniz yıldızı. Peki mavi deniz yıldızının kaç tane kolu var? Bir, iki, üç, dört, beş. Bakın kırmızı bir gemi. Bakın iki tane yeşil oyuncak daha. Bir deniz atı ve bir tane de deniz kaplumbağası. Arkadaşlar bir de turuncu yengeç var.
Harika.
Baksanıza ne kadar tatlı. Peki bunlar ne? Arkadaşlar şunlara bakın, meyveler. Siz meyve yemeyi sever misiniz?
Evet.
Ben çok severim.
Şahane.
Bakın mor bir üzüm. Ben üzüme bayılırım.
Şahane.
Bakın turuncu renkli bir ananas. Çok güzel değil mi?
Harika.
Bakın bir armut. Hem de kırmızı.
Hmm.
Arkadaşlar mısır.
Şahane.
Çok güzel görünmüyor mu?
Evet.
Bakın mavi renkli bir çilek. Şimdi birlikte oyun oynayalım mı? Bakın arkadaşlar, el arabasının içinde iki tane kırmızı kova var.
Şahane.
Peki bu kovaların şeklini söyleyebilir misiniz? Bakın yuvarlak.
Hmm.
Şimdi bu el arabasını kullanabilmek için içindeki diğer eşyaları da boşaltacağım.
Şahane.
Bu kürekleri de kullanabiliriz.
Harika.
Peki küçük olanı mı kullanalım, büyük olanı mı? Bence büyüğü kullanalım. Böylelikle daha hızlı kum doldurabiliriz.
Harika.
Arkadaşlar bakın, bir kova kum doldurdum bile.
Harika.
Şimdi bunu el arabasının içine dökelim.
Hmm.
Bir kova daha dolduralım mı?
Evet.
Büyük kürek sayesinde kovalarımı çok hızlı doldurabiliyorum.
Harika.
Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? El arabasındaki kumu bir kamyona dökeceğiz ki onu taşıyabilelim.
Evet. Oh, wow.
Kırmızı olanı kullanalım mı? Sarı el arabasının yanına kırmızı kamyon.
Evet.
Bunu kullanabilmek için bundaki oyuncakları da boşaltmam lazım.
Oh, wow.
Arkadaşlar bakın, kırmızı bir top çıktı içinden.
Oh, wow.
Tıpkı kamyon gibi. Bakın bir tane de muz. Az önce meyveleri görmüştük ya, bir de muz var.
Oh, wow.
Tamam.
Şahane.
Şimdi el arabamızın yardımıyla kamyonumuza kumu dökeceğiz.
Evet. Şahane.
Of arkadaşlar, böyle çok zor oluyor. Bir şeyden yardım alalım mı? Hmm, mesela... Hmm. Bu sefer mavi bir kürekten. Ya da...
Harika.
Tamam, bunu kullanalım. Kürekle kumu kamyona doğru ittiriyorum.
Şahane. Evet.
Tamam.
Şahane.
Peki şimdi bu kumu ne yapacağız? Onu şimdi buraya dökeceğiz. Arkadaşlar, tüm kumumuzu boşalttık. Şimdi size başka bir sürprizim var.
Oh, wow.
Bakın, hmm. sarı buldozeri hatırladınız mı? Şimdi onun yardımıyla az önce döktüğümüz kumu yoldan çıkaracağız.
Evet. Oh, wow.
Arkadaşlar, buldozer yolu ne kadar çabuk açtı değil mi?
Şahane.
Bakın, az önce döktüğümüz bütün kumu temizledik.
Şahane.
Arkadaşlar, peki burada başka neler var? Az önce bir yengeç görmüştük, hatırladınız mı?
Harika.
Bakın, bu da ikinci yengeç.
Şahane.
Bakın arkadaşlar, burada turuncu güneşlere benzeyen iki tane kalıp var.
Şahane.
Bakın, tıpkı az önce gördüğümüz deniz hayvanları gibi iki tane balık, hem de turuncu.
Arkadaşlar, ne kadar çok tırmık var burada. Yeşil ve sarı.
Hmm. Hmm.
Bir balık daha, hem de mavi renk.
Şahane.
Arkadaşlar bakın, burada turuncu bir kale var. Burası balıkların ve yengecin evi olabilir. Bir de tren. Trenler karada, raylarda giderler değil mi? Onları deniz hayvanlarının yanına koyamayız. Onların yeri kara.
Şahane.
Arkadaşlar, bir tane de timsah var. Peki timsah nerede yaşar? Suda da yaşayabilir, karada da. O yüzden onu şimdilik karaya koyacağım. Tren yalnız kalmasın.
Şahane.
Bakın, bir deniz yıldızı daha. Onu da suya koyacağım. Ve bir tane de balık var. Bugün ne kadar çok balık bulduk böyle.
Şahane.
Arkadaşlar, bir çilek bulmuştuk, hatırlıyor musunuz? Mavi renkti.
Şahane.
Şimdi bir tane daha bulduk. O yeşil. Bakın az önceki kırmızı top. Ve mavi çilekten bir tane daha. Of, bugün gerçekten çok fazla oyuncak bulduk. Arkadaşlar, benimle burayı keşfettiğiniz için teşekkür ederim. Ben çok eğlendim. Belki başka bir zaman yine geliriz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.